Bilgin olsun.
Ben ayrandan.
Çeşme'de Ilıca'da meşhur Söğüşçü İrfan abinin yerindeyim.
Beni yalancı
Zaten bana sormaz o laf da.
Ha? Yo, ayakkabılarını
Biz kaç
odasında, kendi odası.
Zaten üçümüz tekne istiyoruz değil mi?
Ayakkabılarını
Tekne dedik üçümüze.
Aynen öyle.
Bir tek Levent farklı istiyor. İkimiz, üçümüz tekne.
Levent bilemez.
Levent ise başka bir şey istiyor. Ben bakayım kocamın ayranı güzel mi diye.
Evet,
Ben bir test edeyim. Testing.
Anne bak yarısını içeceksen sana ayran söyleyeceğim.
Yok ben içemiyorum. Şuna bakacağım.
Kızıma taşları yalancı çıkarmayı
Bunu kocana söyle. Ben zaten Eda'yla konuşmadığım için.
Levent!
Eda yolda konuşmuyor bence.
Eda'ya dedim ki biz alırsın ben dedim ki aramızda karar verdik aşağı
Peki parayı kasadan Aa.
Ya
Nasıl yani? Bugün Levent amca işte o götürüyoruz Tamam.
Tamam. Çok yalan değil.
Beni yalancı çıkarmayın gebertim.
Çok yalan değil ki. Bir şey var. Tamam.
Bak Levent ne diyor? Bu çok yalan değil, doğru söylüyorsun.
Leva bir ayran alsana.
Şimdi
Diyeceğim abi. O ayran yetmeyecek de.
Ver abi, ver ne istiyorsun?
Aynen.
Laktoz alerjim var.
Tamam bir yudum tadına bak diye. Güzel güzelmiş ki ekşi ekşi.
Çok güzel. Ben ayrana bayılırım.
Bu dil.
Ama benim laktoz alerjim var.
Yanak dedikleri değil mi abi?
Yok, bu dil bu.
Hayır.
Heh.
Bu yanak değil.
Özel misal.
Öyle zor ki yapıyorum.
Bu dili var ama çene yapmıyor bu.
Alışamam. Öyle bir şeyden ne yaşasam, ne yaşam,
Eğiliyor sadece.
Ne yapsam unutamam.
ne yapsam
Abi maşallah malzemeden de kaçmıyorsun ha.
Abi bizde malzeme bol.
Heh.
Dininiz, imanınız.
İnsanlar et yesin, ot değil.
İrfan.
İyi de o işler öyle olmuyor işte.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bana az soğan bol beyin.
Okey.
Bak lütfen rica ediyorum.
Tabii.
Video çekiyorum.
Ne videosu çekiyorlar? Pardon. İyi, benim haberim yok. Bana ne? Video çekiyorlar.
Bir tane turşu alayım abi buradan.
Seni söylüyorum.
Levent'ciğim keyfine bak.
Bana ne ya? Kesin oluyor.
Ayranı. Ben söğüşün yarısını yiyeceğim, yarısını da yarın ıslatacağım.
Ben sana dedim.
Nasıl?
Ben müşteriyim. Ben müşteriyim. Kendisi öyle. Çekiyor çekip çekip
Abi bu iki kişilik porsiyon mu?
Bu 3.
3.
Evet.
Öyle bana ne?
Yani şey.
Yetenekli olduğunu söyledim.
Bize biri lazım.
Onu soruyor.
2700 kilo yük taşımaları gerekiyor ve süspansiyon sistemlerinin
Maşallah.
Yalan mı?
desteklenmesini istiyor.
Yalan mı?
2700 kilo ne?
Oho.
Şu
Ya duyabilecek insan mısın?
Abi bu 3 kişilik porsiyon. Şimdi ben bunları lavaşlara koyacağım.
Sana yiyecek o zaman.
Gelmiyor.
O şekilde çekersin abi.
Instagram'da paylaşacağım.
Paylaş abi.
Bir bakmışım bir de keşfete düşüyormuş.
Söyleyeceğim şimdi.
Evet. Şimdi
Çok güzel değil yani. Çok
Aşırı asitli tuzlu.
Abi bu herkese böyle değil mi bu porsiyonu?
tabii tabii herkes aynı.
Geçen gün
Herkes aynı.
Aynen aynen.
Kadını dinlemedim.
Zengini fakiri yok. Herkese aynı parayı veriyor. Herkese aynı.
Ama bak bak şimdi baba ne değil mi?
Ya bu tepeleme yapacağız bunu biz. Yoğuracağız.
Baba ne diyor? Baba ne?
Yanlış
Hemen. Sizin başka ne vardı?
Benim
Su sizin?
Bu ne kadar abi bu bir porsiyonu?
Para olarak 90 lira bu.
Evet, ne kadar bu yani?
Para daha tabii koyacağız bunu.
90 lira.
Getiriyorsun ya hikayeleri.
Bu da ilk aşama beyin de var.
Daha beyin var herhalde.
Tabii.
Vardı. Teşekkürleri de.
Bir şey söyleyeyim mi ben?
Yarın ne söyleyecek?
Evet. Benim paramı iade edin.
O senin tercihin bak. O senin tercihin.
Abi ilk iade para verdim, manyak mısın? Paramı iade edin, gelmeyeceğim dedim.
O senin tercihin. Abi o senin tercihin.
Geçenlerde TV8'in Mehmet Ustası geldi.
Hayatta herkes tercihini yaşar, anladın mı?
İade para verdin ya. Al paranı
Söğüşüme.
Hepsi yeşil olacaksa
iade. Kadın 10 verdi ya.
3 gün arka arkaya.
Paramı iade al bence.
Aynen bak bu hayatta herkes tercihini
Abi
Abi
yaşar.
Allah var yani bu porsiyon.
Denetleme merkezine hoş geldiniz.
Gelmeyeceğim artık yani.
Bak şimdi öyle bir sistem yapmışlar ki bu kameraları ve trafik ışıklarını aynı anda denetliyor.
Ecel yaptı, o da aynı şeyi yaptı. Yaptı. Ondan sonra hep kilo aldı.
Benim tek yaptığım programı kırıp merkeze gidip oradaki gereken kontrollere ulaşmak oldu. Hepsi bu. Göstereceğim.
Elini geçmedi.
Hiç istemeyeceksin sanmış.
Bak bu kadar.
Bak kırmızı ışık, yeşil ışık.
Acılı şey yedim, domates. Acılı Oo, sonra bir
Evet, beyin de koyacağız şimdi.
Kimyon.
ödem yaptım.
Kimyon.
Hey, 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 ups, bunu ben, ups.
Bugün var ya 3 litre su içtim.
Vay, ne kadar başarılıyım değil mi?
Alkol aldığım için alkol şeyi suyu tüketiyor, benim vücut su tutuyor
Eski haline getirsin de.
Aynen ben bugün,
biliyor musun?
Yayan ve trafik sıkışıklığı.
Çok enteresan.
bak ben bugün 5 litre
Şu anda iyi çalışıyor.
Öyle.
Üstüne kaymakları geliyor.
Çok iyi.
Başka ne vardı?
Çok.
Her şeyi elden geçirin. Mükemmel bir şey yaratır. Sen de bunu istiyorsun ha Çağatay?
Evet, sırada kaymakları.
Evet.
Hı.
Hanımefendi bol beyin istedi. Bol beyin yapıyoruz.
Önce benim şey limon koy.
Ben mesela şey mi?
Maşallahım var ya. İzlerken doyduk yani. <laughs>
Yani yediğin şimdiye kadar en zevkli söğüş bu dükkandaydı değil mi? Doğru mu?
Aynen aynen. Aynen. Biraz önce tattım.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Adam bana böyle yaptı bak.
Fiyatta performansa göre gayet uygun.
Adam dedi ki restorana sahibi gelebilirim demiş.
Bütün Türkiye'de soğuklar başladı.
Bir de bu süt kuzu.
Şimdi herkesin ihtiyacı ne?
Evet.
Tabii ki mont almak, kazak almak, bot almak.
Bir saniye saracağım ben bunu, bir de öyle göstereceğim ben sana.
Tabii ki.
Nasıl alacaksın? Mağazalarda montlar olmuş 1500 lira. O da geçen senenin fiyatı.
Abi maşallah ya.
Bu sene Allah bilir kaç lira zam gelecek.
Şeyden taşıyor.
Montlar onlar da aşağı değil. En az 1500-2000 lirada botlar.
Bu şekilde.
500 kazak, 500 kot desen bir kişinin kışlık alışverişi 4-5 bin.
Of.
4 kişilik bir ailenin kışlık alışverişi 20 bin.
Şimdi bu porsiyon oluyor değil mi abi?
Evet. Şöyle bir de şu şekilde.
Bir mont, bir kazak, bir bot, bir kot. Peki enflasyon var, kriz var, millette para yok. Nasıl olacak? İyi bir şey alayım desen, şöyle iyi bir mont, marka bir mont, böyle bir 5 yıl giyeyim desen 2-3 bin lira.
Evet, bu tekmil bayanın. Evet, tekmil.
Ama bugün bu kanalda öyle bir şey yapacağız ki yeni sülaleni giydirebileceksin.
İbrahim yedi bırakmış.
Çünkü aracı, toptancıyı ve mağazayı ortadan kaldırdık.
Ayça'ya gitmeyecekmiş artık.
Bol beyinli de bu.
Bol beyinli.
Ve en önemlisi öyle bir mont ki bu.
Bu bol beyinli.
Lütfen internete yazın.
Az soğan ama.
Az soğan, evet. Bol beyin az soğan.
Kolombiya markası montları bunlar. Yani önce bir gidin
Eğer çok soğan olursa yağ
Bu da fakir arkadaşımın.
internete yazın. Kolombiya mont fiyatı yazın.
Abi fakir dediğine bak ya.
Lütfen yazın.
Taşıyor resmen.
Bakın bana bakmayın. Benim ağzıma bakmayın. İnternete git, Kolombiya mont fiyatını sor.
Hemen getiriyorum, hemen getiriyorum.
Şimdi fiyatı gördüğünde gözlerin açıldı değil mi? Nasıl bu kadar pahalı diyorsun değil mi? Çünkü bu montların bir özelliği var.
Abi ellerine sağlık.
Bu montlar
Afiyet olsun.